Gölünün öyle karşısına koyun giderken.
Yok ya.
Tabii canım. Aleve bu.
Çekiyor değil mi şimdi?
Ses gelmiş.
Çekiyor.
Burada bahçe mi var?
Böyle bir bahçe yapmışlar bana.
İyi güzel olmuş.
He, bir şey var, zebzesi var bayağı yani.
Gör, şey gör, iyi.
Ben oraya var ya neler diktim hem ceviziydi, eriydi, elmasıydı.
Vallahi bir şey gelen giden yer ya.
Her tarafa şeyler çalların içine.
La vil şato gibi olmuş. Gördüm ben de. Şimdi evet güzel.
Böyle şey.
Köyümüzde demiyorum. Yarın bugün biri imar yasası çıktı ya.
Şimdi
Oraya bir şey kurdu mu bitti. Daha kimse yanaşamaz.
abi şimdi köylü var ya. Hüseyin zamanında da çok dediler Hüseyin'e. Yarın orası şahitlik yapar köye diye. Şahitlik olur diye.
Hmm.
Bak şaire de dediler.
Baban gerçekten çok iyi adam.
Şakir herhalde Şakir değil yani şey dediler. Yani vardı köyde bir dedikodu vardı yani. Vardı. Yarın şahit olur orası diye. Sizin değil de niye ev yaptırdınız buraya mesela?
Hızlı gidiyor oğlum. Öyle,
Burası Hacımemişler Yaylası. Sağ olsun arkadaşımın oğlu Mehmet gelmiş. Salırlı Ramazan amcanın oğulları gelmiş, torunları. Bizi ihya ettiler, çok memnunuz.
Burada.